Ha, tam ortaya inmeyelim Burak ya.
Sen bak bizi sen bizi kötü indiriyorsun bu arada. Şöyle sollu oyna.
İşaretime bakın.
Öyle yapıyorum zaten. Tam ortaya indik mi anasını satayım.
İki daha geliyor. İki ne biçim geliyor? Adam U dönüşü yapıyor.
Nereye indin lan?
Çattı mı? Nerede bu? Burada biri var.
Önünde canı bir. Düştü.
Aldım.
Al silahını.
Gelen var, gelen var altında.
Kanka canım yok. Süpersin. Dikkat et, dikkat et. Düşme. Can toparlayıp geliyorum.
Düşman konumu bulundu.
Şuradaymış. Sağlı sollular bu arada.
Tamam, can toparlayıp geliyorum. Sakin ol.
Ben de yelek yok.
Bir düşük. Canım gene yok.
Tamam, yan taraf var o zaman. Atladı o. Bomban yok mu? O camdan içeri attı ya.
Yok.
Kaldırdı.
Burası.
Nasıl düşmedin lan bomba atarı? Ya abi adam bana attı, ben düşerim ya.
Bomba geldi sana. Bir şey geldi. Yapma, mavalan atmış.
Beni bırak, alan at. Sendeyiz.
Ne oluyor lan? Ya oğlum delirttin beni iyice. Çarpı dolanıyor psikopat ya.
Ya beni düşürecek. Çok iyisin. İkisi de sende mi?
Solda açılıyor bir de. Yo yo. Burada bir kişi yeni indirdi, onu aldı. Solda açılıyor ama biri.
Şu tarafa açıldı biri.
Düşman konumu bulundu.
Onu mu vurdun?
Düşürdüm bir.
Çok iyisin.
Evet.
Tamam, çok iyisin. Başka var mı bilmiyorum. Buradan geçerse vurabilirim. Eğer. Yo, orada bir daha var.
Sakin ol. Geldim.
Sıkıntı yok. Bir şey attı.
Ben attım ben. Adamın lootuna bak.
İşaretime bakın.
Karşı mavi de bu.
Düşman konumu bulundu. İşaretime bakın.
Şuraya geçti.
Okey.
Görüyorum. Şurada. Şu camdaydı.
Düşman konumu bulundu.
Lan nasıl ölmüyorsun ya? Canı yok. Bomban falan var. Salla içeriye. Lan ne zaman bomba desen flash atıyorsun lan.
<laughs> Yok ki.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim. Atladı önünde. Çok iyisin.
Ne oldu lan ha? Uzaktan vurmak o kadar kolay. Gel bir de yakından dene. M yedi var gel.
Sağ.
Ben bu lootuma gidiyorum.
Geldim.
dört x istiyor mu?
Bir dakika. Bir saniye. Biri atladı zıpladı burada bir yerde.
Dikkat et.
Camı sen mi kırdın?
Evet. Şu an ben kırdım. üç x getiriyorum sana.
Üçüm var.
Attım o zaman.
Kanka üç katlı da. Solda.
Duydum.
Biri daha geliyor. Parkta.
Yeni indi. Birine indi direkt.
Utanmasa beni alacaktı lan.
Var mı da?
Üç katlı var hala. Vurdum sen onu.
Yok.
Orada hala var.
Gel.
Oyna ama hızlıca oynayacağım. Buslama yok. Devam. Molotov geliyor. Sendesin. Ha.
Aldım onu.
İkimizin arasına molotof attı. Eğer var ya düşsen hiçbir şey yapamazdım. Yo yine yapardım ben o molt molotofla oynardım direkt.
Baktım molotof çekti. Baktım molotof çekti, direkt atladım kafasına.
Yana yana. Yana yana yandı yüreğim. Yana yana söndü yüreğim. Benim sonum. <clears throat>
Ben spreyleri tutamayırım ya. Parmak oturmamış ya.
Solda silahın sesi var kanka.
Silahın sesi varsa sıkıntı. Bot değil mi ha? Oğlum çok kalabalıklar.
Neye kalabalık lan?
Adamlar.
Orada adam var mı?
Bu da yok ya. Oradan ateş sesi geliyor senin oradan.
Araba geliyor.
Araba temiz.
Geliyor, bir tane daha geliyor. Du. Durdu. Açıklıkla durdu.
Bana. Arkam.
Nerede ki? Ha gördüm.
Uy. Helal lan sana. Helalsin. Çok şey koyduk ha. Helal.
Sen vurdun mu ona? Tek body'ye düştü çünkü o.
Vurdum tabii.
Normalde düşmezdi o.
Vurdum vurdum. Ben ben vurdum, sen vurdun.
Gene sıkıyor. Evlerden, evler, şu evlerden. Ondan ne avradın? Öldüreydin kanka. O evlerde.
Lozotepe şeye dikkat et, kiliseye. Lozotepe nereden çıktı lan? Nereden sıkıyor?
Tam evin kapısının orada. Onun düşürdü.
O mu düşürdü?
Hmm.
Biliyorum onu, biliyor musun? Badisi var.
Çok iyisin.
Aa çatı, aa çatı da var.
Gel.
Çatı da var.
Tamam yanaş bana gel. Onlar rushlasaydı ben düştüğümde rushlarlar çok. <clears throat>
sekiz bıraktım bu arada.
Oy sekiz ya oğlum. Beni altı ile niye cebelleştiriyorsun ya?
Dragunov var ha. Kilise dikkat et, kilise.
Nasıl yemedi ya? Abi var bunda bir şey.
Eşeğin kafasına düşmüyor.
Abi var bunda bir şey ya. Sana bir şey diyeyim mi oğlum? Duvar arkası geçiyorum düşüyorum. Ulan altmış milisaniyem var. Yok abi anlamıyorum ya.
Yok mu şu şeye atması? Lan!
Al. Dur. Sakin ol. Bir daha çektim. Sen çektim. Nereden geldi o? Geldi.
Ulan balığına öldürmüşüm lan. Lan! Ya o da atmış. Kafayı yersin. Ya ben böyle şanssızlık görmedim ya.
Kanka ben seni bekleyeceğim mecbur. Pes etmiyorum. Araba geliyor. Süpersin. Oğlum adam arkadaşını bırakıp giderim kanka.
Onlar öyle kanka.
Biz birbirimiz için gel şey milleti kıralım. Adam bıraktı kaçtı gitti ya bak.
Ama helal olsun, iyi satış koydu.
Tabii canım.
Yaptı yani bu spor.
Aha avradım. Siz gitti kel göründü.
Bitti, kel göründü, şapka düştü. Kel de gözüktü.
Solda acaba var mı adam?
Vardır izliyoruz. Gel lan.
Herkes takıma karışını atıyor. Benim neyim eksik? <laughs>
Aynen öyle.
Seviye kaskın mı var senin? Adamsın. Gel famas mamas ne var? altı x falan ne var? Kafayı yersin.
Tamam, bunun adamı inecek oraya, ona göre.
Sıkıntı yok. Bakıyorum. Bakıyorum. Kanka direkt tepeye çıkacağız. İniyorsun direkt tepeye çıkıyoruz.
İnebilirsem havadan.
Direkt. İnersin inersin sıkıntı yok.
Geliyor.
Kanka öl. Allah'ına öldü. Kafayı yiyeceğim. Ulan.
Bas kafasına mermiyi.
Kafayı yersin ya. Vallahi kafayı yersin. Lan sen mi geldin? Gel.
Ee,
Gel gel seri loot'unu yap gidiyoruz. elli sekiz saniye.
kimi bekliyordu?
Başkası geldi sandım, ne bileyim. Göster hünerlerini hadi.
Minerim minerim kalmaz, devam et. Tam şurada adam haklı.
İşaretime bakın.
Gelem yok lan. Ona göre bana fazla fazla da verme.
Oğlum içeride vardı, evin içinde.
Ne bileyim yelek vardır diye şey yapmadım ama yok.
Önümüzde silah sesi var. Gördün, duydun.
Ananı, araba patlıyor, kaç.
Sakin ol lan. Nasıl, nasıl korktu?
Ben korktum oğlum.
İleri oynamamız lazım. Nasıl yapacağız? Loot'a baksan loot'a. Loot'a bak.
Loot yok ki burada.
Hayır şeye, drop'a bak, drop'a.
Baktım hiçbir şey yok.
Tamam. Oyna loot'a doğru.
Oynadım.
Adamı önümüzde bu arada.
Dikkat.
Ya abi ben alan geldi kanka. Tam şuradaydı.
İşaretime bak.
Gördüm. Çok iyisin. Oyna, oyna, oyna.
Ananı.
Devam et. <laughs> Kim vurdu lan seni?
Bak bak şuna baksana, şuna baksana. Allah kitap aşkına.
Dur bir dakika izleyeceğim.
Pes et de şuna baksana.
İzleyeceğim bir dakika.
Bak bak bak.
İzleyeceğim bekle. Bekle bir saniye.
Bak aşağı doğru gidiyor burada.
Orada değil mi? Arabayla yanından geçti hiç sıkmadı değil mi?
Bak şimdi bak bak bak.
Ya.
Aa, yere yattı, kayboldu. Niçin ediyorlar ya?
Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz.